Evin gelini gibisin maşallah. Arkadaşına yardıma geldin herhalde.
Dostluklar böyle günler için değil midir Hande'ciğim? Yani iyi günde kötü günde. Evlilikler gibi yani.
Fırsat fırsat diyorsun. İyi. Hadi kolay gelsin. Kötü gününde yanında olmak istedim ama neyse ki Betül burada. Kızı çok umutlandırmışsın. Sana kendini göstermek için her şeyine koşturuyor.
Ne oldu, kıskandın mı?
Betül'ü mü kıskanacağım?
Sen hiç değişmeyeceksin değil mi? Ne tutacaksın, ne bırakacaksın. Azıcık uzaklaşınca panik olacaksın. Ne zaman gelmek istesem kaçacaksın. Hı?
Ben buraya destek için geldim. Beni eleştir diye değil.
Ya benim senin desteğine ihtiyacım yok. Asıl şefkat arayan sensin. Yenildin, azmedemiyorsun. Bu kadar basit.
Kim yendi beni? Sen mi yendin? Ferit mi? Yoksa Ayşe mi? Kime yenildim ben?
Git buradan.
Ne oldu? Heyecanlandın.
Hande, defol git.
Tamam. Gidiyorum. Ama kapısında köle olacağım birine kapıyı gösterdiğin için pişman olacaksın.
Efendim Azade anneciğim.
Kalp Yarası A T V'de.